Orhan Uğuroğlu, Erdoğan tuzaktır, riyadır, ihanettir. Devlet Bahçeli on beş Temmuz'da şöyle dedi. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyınız, anlayınız, anlatınız. Devlet Bahçeli, kankası Erdoğan'ı öyle güzel tanıdı, öyle iyi anladı ve öyle güzel anlattı ki haydi buyurun okuyun. yedi Haziran'da zillet gidecek, millet gelecektir. Milletin adamı iddiasında olan Erdoğan'ın illet gibi Türkiye'yi çöküşe götürmesini haklı görüyor musunuz? yedi Haziran'da yalan gidecek, talan bitecek, Türkiye yükselecektir. yedi Haziran'da hıyanet, rezalet ve melanet niyetlerin ikinci yarısı başlıyor diyenler hükmen yenilecek, ahlaken, vicdanen ve dinen küme düşecektir. Siz çalıştınız, onlar çalmadı mı? Siz yoruldunuz, yoksul kaldınız, onlar yolsuzluk yapmadı mı? Siz acı çektiniz, sefalete katlandınız, borç ve sorun içinde yüzdünüz. Peki onlar denizlerde haram yollardan aldıkları gemileri yüzdürmediler mi? Kahramanmaraşlı esnafın siftah parası ayakkabı kutularından çıkmadı mı? Kahramanmaraşlı emeklinin verilmeyen zammı bakan çocuklarının yatak odalarında bulunmadı mı? Kahramanmaraşlı mazlumun, öksüzün, yetimin, dulun nafakası melun ve günahkar havuzcuların kursaklarından geçmedi mi? Her şey tamam da Ankara'da bir milyar üç yüz yetmiş milyon liraya saray dikmenin ne alemi vardı? Üstelik hem kaçak hem karanlık. Üstelik haram, üstelik günah ve kirlenmişliğin fil dişi kulesi. Saray yetmedi, uçan saraylar aldılar. V I P helikopterlerle keyif sürdüler. Kahramanmaraş'ın sırtından lüks otomobillere kuruldular. Kamu araçlarına üç nokta üç milyar lira, eski parayla üç nokta üç katrilyon harcadılar ve döndüler dediler ki bu çerez parasıdır. Çereze bakın çereze. Gemicikleri olanların üç nokta üç milyar lirayı küçük görmesi doğaldır. Devletin örtülü ödeneğini aile boyu kullananların Kahramanmaraş'ı yürekten sevmesi akıl dışıdır. Bunların vicdanı kurumuş, bunların utanma hasretleri buharlaşmış. Çaldılar, başörtüsüne gizlendiler. Rüşvet alıp verdiler, yolsuzluk başka, hırsızlık başka dediler. Şeytana esir düşerek günah işleme özgürlüğünü icat ettiler. Harcırah zengini oldular. Besmeleyle soygun yapıp şükrederek haram havuzunda ıslandılar. Türk milleti böylelerini hiç görmedi. Erdoğan şimdi de başkanlık peşindedir. Her gün miting yapmaktadır. yedi Haziran yaklaştıkça Erdoğan azgınlaşmaktadır ve Erdoğan Cumhurbaşkanlığından fiilen inmiştir. Çünkü Erdoğan bu makama layık değildir. Mizaç ve meşrebi buna uygun değildir. Anayasanın yüz birinci maddesi der ki Cumhurbaşkanı seçilenin varsa partisiyle ilişiği kesilir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği sona erer. Anayasanın yüz üçüncü maddesi Cumhurbaşkanı'nın göreve başlarken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ettiği yemini kapsar.
Cumhurbaşkanı olacak şahıs, Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak, yüceltmek ve üzerine aldığı görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücüyle çalışacağına, büyük Türk milleti ve tarihi huzurunda namus ve şeref üzerine and içer. Milletin adamı iddiasında olan Erdoğan'ın illet gibi Türkiye'yi çöküşe götürmesini haklı görüyor musunuz? Anayasanın kendisine çizdiği yetki ve sorumluluk sınırlarını defalarca aşan, şiddetle taraflı davranan, suç işleyen ve hepsinden önemlisi vatana ihanet eden birisine bundan sonra Cumhurbaşkanı denecek midir? Erdoğan siyasetin dibindedir. Her gün bize sövüyor, her gün yalan söylüyor, her gün hakaret ediyor. Peki kimdir bu gafil? Kendisine Cumhurbaşkanı diyen on yedi yirmi beş Erdoğan. Behey densiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez. Sen Cumhurbaşkanısın, sen devletin başısın. Ne geziyorsun meydanlarda? Bizimle ne uğraşıyorsun? Erdoğan oyundur, yalandır, aldatmadır, tuzaktır, komplodur, riyadır, ihanettir. Dün bize Kars'tan Esad'ın, Pensilvanya'nın, Kandil'in milliyetçisi diyor. Halt ettin Erdoğan, yine çaktın Erdoğan, yine yanlışa battın Erdoğan. Biz zalim Esad'a çok şükür kardeşim demedik. Ailece tatile çıkmadık. Biz Pensilvanya'nın kuyruğunda gezmedik, on iki yıl birlikte olmadık. Hele hele Kandil'in yolunu hiç bilmedik. Erdoğan, sen Esad'ın kirli bir kopyası, Pensilvanya'nın eski sevdalısı, Washington'ın daimi tutsağı, Kandil'in tavizsiz havarisi, Ermeni hısmı, Türklüğün yaşayan düşmanısın. Devlet Bahçeli'nin bu sözlerinin kaynağı M H P resmi web sitesinde halen yer almaktadır. iki bin on beş seçiminde Kahramanmaraş'taki bu sözlerini önce ve sonra yaptığı mitinglerde her ilin adını vererek kullandı Bahçeli. Ey büyük Türk milleti! Devlet Bahçeli'nin bu sözleriyle Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyınız, anlayınız, anlatınız. Orhan Uğuroğlu.